Ben özelden
Football Critix YouTube kanalından herkese selamlar. Canlı yayındayız ve Galatasaray Molde maçının ardından sevgili Burak'la birlikte maçı konuşacağız. Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Hazırsan başlayalım.
Başlayalım.
Galatasaray Molde deplasmanından 3-2'lik zaferle dönmeyi başardı. 90 artı 3. dakikada Micho'nun attığı golle 3-2'lik avantajla dönmeyi başardı Galatasaray. Maçı konuşacağız. İstersen bir maç, yani ilk bir 20-25 dakikayla başlayalım hatta istersen. Molde golü erken buldu 8. dakikada. Yani Oliveira'nın golü gelene kadar, işte o serbest atış, serbest vuruşta gol gelene kadar aslında hani Molde'nin daha ağırlıkta olduğu bir maçtı. Ondan sonra hani neler değişti? Maçta neler oldu? Nasıl bir başlangıç oldu? Onları senden alabilirim abi.
Tabii. Şimdi Galatasaray'ın en önemli silahı her zaman söylediğimiz gibi Torreira'ydı. Ama Torreira bu maçta olmadığı için Berkan ve Oliveira ikilisini savunmanın hemen önünde konumlandırdı.
Hı hı.
Şimdi Berkan ve Oliveira yan yana oynadığında biz biliyoruz ki bu ne savunmayı çok iyi yapabiliyor ne de topun dağıtımını çok iyi yapabiliyor. Ön tarafta uzun bir süre sonra oynayan Yunus oyunun 40 hatta 35 ile 60.
Hı hı.
dakikalar arasında fena değildi Yunus. Ama o skalanın dışında yine top kayıpları, top ezdiği dönemler çok fazla vardı. Kerem çok silik, Mertens çok silikti derken bir anda ortada bir boşluk oluştu Galatasaray'da ve ilk 20 dakika adeta Molde tek kale oynadığı bir karşılaşmaya döndü.
Hı hı.
Galatasaray golü duran toptan şuursuzca, çünkü arkada 3 tane adam dururken bir kişiyi pay etmişler orada. Bu çok Türk takımlarının klasik yediği gollerden biriydi ama yani abi insan bir çevresine bakar, ne oluyor ne bitiyor.
Hı hı.
<laughs> Yani 3 tane oyuncu orada boşsa burada bir sıkıntı var demektir. Golden sonra şöyle bir şey oldu. Takım Galatasaray biraz daha toparlanmak isterken Molde'nin atakları sıklaştı. Ya baktılar ki işte Nelson iyi değil, boy gününde değil, orta saha düşmüş falan.
Hı hı.
Galatasaray ayakta duran sadece Muslera var ki maçın belki de Şampiyonlar Ligi gruplarında kalırsa da en kritiklerinden birisi 1-0 Molde öndeyken Muslera'nın o son saniyede klasik Muslera kurtarışını yaptığı andı bence.
Hı hı. Son anda. Hı hı.
Gole kadar olan süreçte maçın en iyi ismi Muslera'ydı.
Hı hı. Yani orada 2-0 olsa hakikaten farklı bir yere gidebilirdi o maç. Yani ondan sonra bir noktada işte Galatasaray golü buldu. Hemen ardından Icardi ikinci golü attı. Yani orada çok hızlı bir reaksiyon gördük. Hani 1-1'den sonra Galatasaray. Yani hatta oradan işte ikinci yarının ortasına kadar ki süreyi de sorabilirim sana. Yani skoru bulduktan sonra biraz daha rahatladı sanırım Galatasaray.
Tabii. Yani bu tarz kuzey deplasmanlarında golü atıp, hatta ilk golü atıp hemen geriye çekilmek ya da topu rolanti bir şekilde sahada dolandırmak daha kıymetlidir.
Hı hı. Hı hı.
Ama Galatasaray ilk golü yedikten sonra üstüne bir de Molde sıklaştıktan sonra tabii zorluk yaşadı. İlk gole bakıyorsunuz, duran top işte savunmaya çarptı, baraja girdi vesaire, neyse önemli değil ama abi yani Icardi için kaç tane yayın yaptık, sen de biliyorsun, 20-30 tane yayın yapmışızdır ama yani abicim biz Icardi'yi övecek kelime kalmadı Taner yani.
Hı hı. Yani bayağı öveceğiz. <chuckles> Bugün de epey öveceğiz abi.
<laughs> Var kelime söyle onu kullanalım.
Hı hı.
Ya bu nedir ya? Bu nedir? Böyle bir gol yok yani.
Yani şey abi zaten.
Sıfırdan atıyor. Kafayla atıyor. Dönerek atıyor. Tekte atıyor. Soldan, sağdan, üstten, aşağıdan ne varsa atıyor. Zor bir top. Sol ayaklı bir oyuncu.
Stoper nasıl? Hı hı.
Yunus sol ayaklı bir oyuncu. Topu kavi içeri veriyor. Çapraz açıda kalıyor. Terste kalıyor vücudu ama topa vurduğu mesafe inanılmaz yani.
Hı hı. İnanılmaz.
Golü anlatacak hiçbir şey yok.
Hiçbir şey. Abi zaten biraz şey var ya stoper hani ben nasıl savunayım bu adamı şimdi uzaktan mı alayım yakına mı geleyim derken o ara gol oluyor zaten.
<laughs>
Hani onu gördüm ben o an.
Evet. Hani o çaresizliği anlarsın ya yüz.
Hı hı.
Ha, döndüyse geçmiş olsun yani. Orada olay bitiyor. Döndüyse yani defans orada diyor ki tamam abi benim bitti, bu gol olur diye çekiliyor hemen.
Hı hı.
Şimdi golden sonra bir anda refleks olarak gole hızlı bir tepki verdi Galatasaray.
Yani
1-0, 1-1, 2-1 olduktan sonra Galatasaray dedi ki tamam hani oluyor, ediyor. İşte biraz daha top çevirelim de bastılar topa falan.
Hı hı.
Ama Molde sürekli geliyor ve geldiklerinde de etkili oluyor.
Hı hı.
Burada bir yer yok. Yani atakları kesecek bir oyuncu yok. Hoca şurada bir yanlış yaptı. Kaan Ayhan başlaması gerekirken Oliveira'yı çıkarıp Berkan'ı tuttu. Berkan'ı tuttuğu için de daha fazla Galatasaray'ın top dağıtımlarında sıkıntı oldu.
Hı hı.
Şimdi Kaan'ın ayağı temiz. Kaan stopere uygun oynayabiliyor. Kaan arkadan üçlü bir şekilde yapabiliyor.
Hı hı.
Nelson, Kerim, Kaan bir şekilde yapabiliyor. Bir savunmanın önünde kesici olarak oynayabiliyor. Şimdi iki tane stoperin önüne Berkan ve gibi iki tane kesici koyarsan orada bir sıkıntı yaşarsın. Kerem Demirbay da net bir forvet arkası olmadı. Yine Galatasaray'ın orada oyun akışında bir yavaşlık oldu.
Bu oyun akışındaki yavaşlık da ister istemez Galatasaray kanatlarını ve beklerini çok yordu.
Hı hı.
Bekler gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Şimdi Boy ve Angelino'ya diyoruz ki işte çok gününde değillerdi ama yani Boy da Angelino da inanılmaz savaştılar görünmeyen noktalarda. Ama burada Kerem Yunus ikilisinin yine savunma zafiyetlerinde olduğunu söylemek gerekiyor. Özellikle Kerem bu maç çok fazla silik bir görüntü ortaya çıkardı.
Hı hı.
Sonrasında işte oyuncu değişiklikleri vesaire olduktan sonra Icardi'nin yine o hareketliliği tam devam ederken bir anda Galatasaray kalesinde golü gördü. Burada da terse çevrilen bir topta Yunus'un adam takibini bıraktığını gördük. Gol olduktan sonra 2-2'ye geldikten sonra şöyle söyleyelim. Daha akılcı oynayan Molde'ydi ama turu, maçı isteyen ve klas oyuncuları olan Galatasaray başta Icardi olmak üzere ki orada Tete de arkadan çok güzel bir şekilde topu kesti.
Hı hı.
Barış çok iyi indirdi. Icardi orada müthiş bir vücut hareketiyle döndü. Yani o gol istese atardı ama %20-30'luk bir kaçırma payı vardı.
Hı hı.
Onun yerine direkt Micho'ya verdi. Micho'nun da box koşusu çok iyiydi. Oradaki ceza sahası içine yaptığı koşu çok kıymetli. O da güzel bir şekilde kendi memleketinde golünü attı. Galatasaray belki de Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye parayı getirecek, o 25 milyon euroyu getirecek altın ayaklardan biri oldu diyebiliriz.
Hı hı.
Buradaki maç nispeten kolay geçecek. Oradaki maçın zor olacağını biliyorduk. Suni içimde işte Torreira yoktu. Yeni transferler Zaha'ydı, Ziyech'ti, Tete'ydi. Bunlar oynamayacağını biliyorduk. Savunmanın daha tam oturmadığını biliyoruz. 8 numara transferinin olmadığını biliyoruz.
Hı hı.
Galatasaray'ın orada hazır Molde'ye karşı zorlanacağından ben emindim. Yine bir farklı yeneceğini söylemiştim ki 3-2 bitti karşılaşma. 2-2 de bitebilirdi. Ama 2-2 bitseydi burada biraz daha zor geçebilirdi.
Hı hı.
Şimdi 3-2 olduğu için rakibin gole ihtiyacı var. Galatasaray ilk çıktığı anda, yani direkt hücumla çıkarsa, golü bulursa zaten çoktan fişi çekmiş olacak.
Bekleyebilir. Hı hı. Biter zaten. Hı hı. Bence hani bu son golle ilgili şöyle bir durum da var abi. 93. dakikada oldu yani 80'de falan olsaydı Icardi belki denerdi onu. Yani bir an önce skoru garantiye alma içgüdüsü de olmuş olabilir orada.
<laughs> Doğru. Doğru.
Bir sorumuz var bir izleyicimizden, Akın Bey'den. Angelino'nun defansif zaaflarından ötürü Kerem bu maç pek bir performans gösteremedi diye yorumlamış o. Kazımcan Angelino'yu kesebilir mi yakın bir süreçte diye bir sorusu var bize.
Ya şimdi Akın'a şurada katılıyorum. Hani Angelino'nun Kerem'e etkilediğine katılıyorum ama Kerem de Angelino'ya yardım etmediği için orada bir sıkıntı ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ya Kazım iyi bir oyuncu ama Angelino'nun tavanını biliyoruz.
Hı hı.
Acayip bir tavan var adamda. Tavanı çıktığı nokta çok iyi bir nokta. Takım oturdukça, iyi bir 8 numara gelirse Angelino bu takımın en iyi 2-3 oyuncusundan biri olur. Net bir şekilde olur. Kazımcan da oynarsa fayda verir ama Angelino ısrarı Galatasaray'a fayda sağlar. Ama lig Kazımcan oynarsa Türk kuralından dolayı mutlaka yazılmalı.
Hı hı.
Çünkü Abdülkerim olacak, Kazımcan ya kaleci Türk olacak ya da Kerem Aktürkoğlu oynayacak. Yani o yüzden Kazımcan'ın ligde oynaması Galatasaray açısından hem rotasyonda iyi olacak hem de Türk kural açısından iyi olacak. Ama bu şekilde oynanırsa oyun iki tane Kazım da yine orada Kazım da zorlanır, Angelino da zorlanır, Akın da zorlanır, Taner de Burak da zorlanır. Yani oradaki 8 numaranın vereceği katkı, önde oynayacak oyuncunun vereceği katkı ve takım boyu bir anda Galatasaray'da 50-55 metreye kadar uzadı.
Evet.
İki tane oyuncu sıkıştırdığında Galatasaray oyuncusuna yakın taraftaki Galatasaray oyuncusuyla mesafe 20 metre kadardı ve 20 metrelik pasların hiçbiri gitmeyince bütün toplar Molde'de kaldı. Zaten şut sayılarına da baktığımızda Galatasaray'ın 2 katı, 3 katı daha fazla şut attı Molde. Bunun da ana sebeplerinden biri Galatasaray doğru hücuma kalkarken bir anda yanlış dağılımdan dolayı kazanılan topları Molde çok iyi değerlendirdi.
Hı hı.
Hızlı bir şekilde kanatlara topu açıp içeri çevirip neticeye gitmek istedi ama burada başta Muslera olmak üzere Galatasaray biraz da Molde'nin son vuruşlarının kötü olmasından dolayı galip gelen taraf oldu.
Hı. Okan Buruk'un bazı açıklamaları var. Ben onları sana istersen aktarayım.
Tabii.
Icardi'nin attığı ve attırdığı gol maça damga vurdu. Yapabileceğinin en iyisini yaptı. Ona teşekkür etmemiz gerekiyor diye başlamış hoca. Çok pozisyon verdik. Karşımızda hazır bir takım vardı. İkinci maç daha farklı olacak. Tam kadro değiliz. Yeni gelen oyuncularımız var ama kullanamıyoruz. Bu süreci en iyi şekilde geçmek çok önemli. İkinci maçta çok daha farklı bir Galatasaray olacak. Bir de Yunus'un penaltı pozisyonuyla ilgili bir açıklaması var.
Ha, evet.
Yunus'un penaltı pozisyonunda net bir elle oynama vardı. Neden iptal edildi anlamadım demiş hoca. Bir de son olarak oyunun genelinde daha iyi olan taraf Molde'ydi ancak alıştıkları zemin bizi çok zorladı. Kendi seyircimiz önünde çok daha iyi bir oyun ortaya koyacağımızı düşünüyorum diye açıklamış Okan Hoca. Genel olarak.
Zemin konusuna katılıyorum. Yani zemin gerçekten çok fazla etkileyen bir unsur.
Hı hı.
Yunus'un pozisyonu bence de bir penaltıydı. Çünkü orada her ne kadar bitişik de olsa şimdi bir bitişik olma var. Bir de hafif açık şöyle yapma var.
Hı hı.
Şöyle yaptığı için orada penaltı düdüğünü çalmak bence daha doğruydu. Hani orada ne düşündü, Yunus'un ayağının daha mı fazla kalktığını düşündü, ne yaptı, ne etti bilmiyorum.
Şey gibi mi düşündü acaba? Yani Yunus mu oyuncuya çarptırıyor gibi düşündü? Bana öyle geldi. Hani yoksa Yoksa penaltı gibi hani bir tek o iptal olursa ondan olmuştur gibi geliyor.
Tabii. Tabii. Ya şimdi pozisyonu bir defa izledik. Tekrar izlemek lazım.
Hı hı.
O yüzden biraz daha böyle dengeli yorum yapmaya çalışıyorum ama ilk gördüğüm kolunun tam bitişik olmadığı ve koluyla hareket ettiydi.
Hı hı.
Ama orada Yunus'un hareketinden dolayı bir itme ya da Yunus'un yaptığı hareketi tehlikeli hareket olarak değerlendirmek de kabul edilebilir.
Hı hı.
Onun dışında başka hakemin çok fazla etki ettiği bir pozisyon hatırlamıyorum.
Ya zaten İngiliz hakem o Taylor hani belli bir standardı vardır zaten.
Kartlarda yani.
O penaltı da bence o standarda dahil abi yani. Orada daha farklı bir şey beklemiş olabilir o.
Ya ben Taylor'ın şu ana kadar nereden baksan 50 ne 50'si 100'e yakın maçını izlemişimdir yani Premier Lig'in hasası olarak da.
Hı hı. Rahat. Hı hı.
Yani Taylor böyle pozisyonlarda genelde şey yapıyor ya.
Hı hı.
Savunmayı koruyor.
Ya onun belli bir standardı var abi.
İngiltere'de çok geldi.
Onun o noktada olmayınca çok çalmıyor ya. Onun öyle bir durumu var. Onun dışında gelecek hafta 29'unda maç. Rövanş maçı. Daha rahat bir maç bekliyoruz artık sanırım. Hani sonuçta skoru da bulmuş bir Galatasaray var artık.
Tabii daha rahat bir Galatasaray olacak ama Galatasaray'ın mutlaka Torreira ile başlarken yanında iyi bir, mesela Torreira Oliveira ile başlayacaksa tamam ama Berkan'la birlikte bir formül artık Galatasaray'da çok doğru bir formül değil.
Hı hı.
Bu olursa Galatasaray zorluk yaşıyor ya da atıyorum Kaan artı Oliveira ya da Torreira şeklinde de çıkabilir. Ama TFF bu haftaki maçları iptal ettikten sonra Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Adana'nın, Beşiktaş'ın biraz daha o maçtaki kuvveti yerinde olacak.
Hı hı.
O yüzden bütün oyuncular hazır bir şekilde maça çıkacaklar.
Hı hı.
Buradaki maç öyle kafa kafaya gitmez. Çok rahat bir şekilde Galatasaray 2 ya da 3 farklı bir şekilde kazanabilir.
Bir yandan da hani şimdi son golü Misio attı. Hani geçen sene Adana Demirspor maçında çok kritik bir gol atmıştı yine. Hani bir noktada kritik goller ona denk geliyor hani o anlamda.
Evet.
Hani kadroda kalacak mı kalmayacak mı diye düşünülen bir topçu o anlamda hakikaten tatlı verim veriyor.
Tabii. Şimdi bir de yabancı kuralından dolayı yedeğin de yedeği olduğu için topun ağzındaki ilk isim.
Hı hı.
Ama topun ağzındaki ilk isimden alınabilecek maksimum verim budur. Yani ligde de şampiyonlukta pay sahibi.
Hı hı.
Bu Şampiyonlar Ligi gruplarına da kalınırsa güzel bir anı bıraktı Galatasaray için. Yani böyle topun ağzındaki oyuncuya can kurban.
Hı hı. Ha, bir de kendi ülkesinde. <chuckles> Eski bir Rosenborglu olarak.
<laughs> Ya zaten film çekilirken genelde böyle şeyler olur.
Hikaye güzel. Hı hı. Aynen. Ekleyeceğim bir şey var mı? Yavaştan bağlayalım istersen.
Şuna değinebiliriz. Galatasaray'ın başlangıç 11'ini beğenmedim.
Hı hı.
Oyunun gidişat süresinde hocanın yaptığı değişiklikleri beğenmedim. Ama oyuncuların Muslera ve Icardi başta olmak üzere pes etmemesini beğendim. Icardi'yi övmeye gerek yok. Muslera'yı övmeye gerek yok.
Hı hı.
Ama takım savunmasının olmasına rağmen bireysel anlamdaki savunma oyuncularının zaaflarının da bir an önce toparlanması gerekiyor Galatasaray'ın. Yeni transferler de eklenince neredeyse sahadakilerin 11 oyuncunun 5 ya da 6 tanesi sahada olmuyor. O yüzden Galatasaray'ın önümüzdeki günlerde çok daha fantastik işlere imza atacağını düşünüyorum.
Hı hı. Yani, hani, ben son olarak şunu da ekleyeyim. Yani Molde şu an kendi liginin neredeyse ortasında. Yani 19 maç falan oynamış. Yani o ilk 20-25 dakikayı da biraz öyle değerlendirmek lazım sanırım. Yavaştan istersen abi bağlayalım. Senin de ağzına sağlık diyeyim ben.
Teşekkürler.
Gelecek programlarda görüşmek üzere diyelim. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Herkese iyi geceler. Tekrarını izleyenlere de iyi günler diyelim.